Bonk Coin bu hafta Bitcoin'e karşı yaklaşık olarak yüzde otuz değer kazandı. Bildiğiniz üzere E T F'nin de onaylanmasıyla birlikte Bitcoin bu hafta iyi bir şekilde geçirdiğini söyleyebilirim. Neredeyse kırk dokuz bin dolarları görmüştük. Bugünün videosu sizlerle birlikte Bonk Coin'e ve Bonk Coin'in ait olduğu ekosistem olan Solana'ya değineceğim. Yani bugün sizlerle güzel bir Solana analizi de yapmak istiyorum açıkçası. Öncelikle ben Solana grafikleriyle başlamak istiyorum sizlere. Solana'nın şu anda neden bir soğuma evresine geçtiğini aslında anlamamız gerekiyor. Solana'da daha yüksek bir zaman dilimine geçtiğimde, mesela haftalık zaman dilimine geçtiğimizde aslında bunların arasında çok büyük farklar var. Burada zaman dilimlerinin farklarını iyice öğrenmemiz lazım. Burada Solana'da haftalık grafikte ben Fibonacci düzeltmesini high noktasından low noktasına kadar çekiyorum ve Fibonacci seviyeleri bizlere önemli direnç seviyelerini veriyor aslında zaten. Yaklaşık olarak yüz dört dolar seviyesinde sıfır üç yüz seksen iki Fibonacci direnci olduğunu görüyoruz ve burada birkaç kere test etmemize rağmen şu anda başarılı bir şekilde bu seviyenin üzerine çıktığımızı söyleyemeyeceğim sizlere. Aynı zamanda Solana'nın bildiğiniz üzere bir yükselen kanal formasyonun içerisinde de olduğunu biliyoruz. Yükselen kanal formasyonları tipik olarak bildiğiniz üzere ayısal formasyonlardır aslında. Ancak aynı zamanda burada bir düşen kanal formasyonunun içerisinde de bulunduğumuzu söyleyebilirim. Düşen kanal formasyonu yükselen kanalın tam tersi olarak boğasal bir formasyondur ve şu anda orta vadeli bir grafikte olduğumuzda varsayarsak hadi bakalım Solana'da hangi fiyatlara çıkabiliriz, biraz onlara göz atalım. Ben Solana'nın şu anda bulunduğu düşen kanal formasyonunu yukarı yönlü kırarak aslında bir sonraki Fibonacci seviyesi olan yüz otuz üç dolara kadar bir rally yapacağını düşünüyorum açıkçası. Ancak sizlere daha önceki videolarda verdiğim fiyat hedefim hala geçerli. Eğer yüz otuz üç doların üzerine çıkabilirsek Solana'da, Solana fiyatını yüz altmış dolar ile yüz yetmiş beş dolar arasında bir seviyede görmemiz mümkün. Aynı zamanda sizlere ilgi çekici başka bir şey daha göstermek istiyorum. Solana Bitcoin grafiğine de bakmak istiyorum. Çünkü Solana'nın Bitcoin'e karşı son bir iki haftadır değer kaybettiğini biliyoruz aslında. Solana Bitcoin'e karşı şu anda bir düşüş içerisinde olsa bile burada Fibonacci seviyelerini düzgün bir şekilde çekersek aşağıdan yukarıya doğru bu sefer burada Solana'nın bir sonraki destek seviyesiyle karşı karşıya olduğunu görebiliyoruz. Yani Solana ciddi bir destek seviyesinde karşı karşıya, buradan alacağı güçle birlikte tekrardan işleri Bitcoin'e karşı te-, çevirebilir. Aynı Solana Bitcoin grafiğinde olduğu gibi Solana Ethereum grafiğinde de aynı şeyin gerçekleştiğini söyleyebilirim sizlere. Gerçekten ciddi bir destek seviyesi karşı karşıya ve burada ciddi bir rotasyon yaratabilir Solana aslında. Yani Solana Bitcoin ve Solana Ethereum grafiklerindeki destek seviyelerinden güç almamız olsun, Solana'nın kendi grafiğinde bulacağı destek seviyesinden aladığı güç olsun ve yüz otuz yüz kırk dolarlara çıktığını varsayarsak ben bu sefer Bonk Coin'in de ciddi bir şekilde yukarı yönlü rally yapacağını düşünüyorum açıkçası.
Ben açıkçası elimdeki bonkların hepsini henüz satmadım. Şu anda BingX hesabımda bin altı yüz elli bin yedi yüz poundluk bonk hala tutuyorum. üç hafta önce sizlere paylaştığım videomda elimdeki bonkların hepsini sattığımdan bahsetmiştim. Daha sonraki paylaştığım bir sonraki videoda da biraz daha bonk satın aldığımdan bahsetmiştim sizlere. Açıkçası üç hafta önce sat-, sattığım bonkları ben güzel bir seviyeden sattığımı düşünüyorum. Ee, gerçekten elimdeki fırsatı kaçırmadığımı düşünüyorum. Aynı zamanda dün attığım Ethereum videomu da izlerseniz Ethereum hakkında özellikle Bitcoin'e karşı ciddi bir analiz yaptım. Onu da kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Ve iki gün önce de sizlere Bonk Coin ile ilgili bir analiz paylaştım ve dedim ki tekrardan Bonk almayı düşünüyor muyum? Hadi bunun cevabını buradaki videoda kesin bir şekilde verelim. Bonk için güzel bir analiz sizleri bekliyor şu anda. Bonk Coin'in burada günlük grafikte bir boğa bayrağı formasyonunu yukarı yönlü kırdığını görüyoruz. Bu boğa bayrağı formasyonunun fiyat hedefini incelerken as-, isterseniz sizler de aşağıdaki bağlantıyla BingX'e kayıt olarak Bonk biriktirmeye başlayabilirsiniz. Tabii ki de yatırım tavsiyesi içermemektedir. Burada bizlere buradaki potansiyel fiyat hedefinin yüzde dokuz yüze yakın olduğunu gösteriyor. Ancak buradaki kırılma zaten başladığımız için ben burada kırılımın yaşandığı yere değil, e, destek seviyesine koyacağım. Ve açıkçası şu anda bulunduğumuz fiyattan bile bu hareket gerçekleştiğinde yaklaşık olarak beş x yükseleceğini görebiliyoruz Bonk'un potansiyel olarak. Dediğim gibi Bonk'u hem kaldıraçta hem spot olarak aşağıda verdiğim bağlantıyla BingX'ten ve Bybit üzerinden yapabilirsiniz güvenli bir şekilde. Özellikle YouTube'da paylaşım yapamadığım dönemlerde benim aktif olarak gerçek zamanlı al ve sat sinyallerime erişmek için aşağıdan özel grubuma da üye olabilirsiniz. Bugünün videosunda bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Beni Twitter'dan da Marzell Crypto adresinden takip edebilirsiniz. Böylelikle oradaki paylaşımlarıma da erişebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.